Selam YouTube, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'la başlayacağız ee, videomuza. Günlerden cumartesi, hafta sonu bakalım ne yaptılar. Güzel bir arkadaşımız girmiş bizim ee, bölgemize, alacağını almış. Bize de hiçbir şey bırakmamış. Zaten çok bir şey de yoktu ama yine demek ki ihtiyacı vardı, geldi aldı. Şimdi arkadaşlar hemen bir şu çalı çırpıyı bir toplayalım. Biraz çünkü elmas biriktiriyoruz. Ee, ne kadar oldu? dört yüz yirmi tane, yirmi yedi tane elmasımız var şu an. dört yüz otuz falan olur veya dört yüz kırk. Şunları bir toplayalım seriden. Hemen zaman kaybı olmasın. Bu tamam. Toplamadığımız var mı? Yok. Barbar'ı e, dokuz seviye yaptık. Şimdi Seyit e, üç bin dört yüz istiyor. Dev. Bunu yapacağız dokuz seviye. Bunu da dokuz seviye. Seriden gidiyoruz. Böyle sırayla gideceğiz. Daha açmadığımız bir sürü şey var. Açacağız. Onun dışında duvarları geliştirmeye devam edeceğim. Duvarların bitmesi lazım. Duvarlarımızın bitmesi lazım. Kaç seviye olacak duvar? on üç seviye olacak. İşte şu an on iki seviyede, on üç seviyeye taşıyacağız. Şimdi seriden hemen altın kasmaya başlayacağız. iki bin, iki milyon üç yüz otuz beş altınımız, bir milyon yedi yüz altmış dört şeyimiz var. E, iksirimiz var. E, klan kalemizde bir şey var mı hazinede? Kara iksir var. Kalsın o. Kara iksir depomuz zaten dolu. Şimdi seriden savaş yapacağım. Altın toplayacağım. Çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Hemen seriden biraz toplayacağım. Çok da uzatmayacağım videoyu. Eşleşme bul diyelim. Hemen bir bulalım bakalım. İlk saldırıyı da hatta sizlerle beraber yapalım. altı yüz otuz beş. Kötü değil, iyi değil ama olsun. Şimdi şöyle bir orduyu bir güçlendire şey yapalım. Maxlayalım. Şimdi bu arkadaşım bir, iki, üç, dört. Şu üçünü almamız lazım. Hemen bir, iki, üç diyelim. Bu gitti. bir, iki, üç diyelim. Bu da gitti. Seriden hemen bir, iki, üç diyelim. Bu da gitti. Şimdi hava savunmasını zayıflattık. Bu zaten bakımda herhalde tamir yapıyor. Aynen bu bakımda, bu bize zarar veremez. Hemen seriden şu arkadaşları şöyle ejderlerimizi gönderelim. Ejderhalarımızı. Çünkü bu ejderhalar hemen şey, Barbar'ı önden atacağım. Okçuyla beraber. Bu arkadaşı da buradan gönderirsek olayımız tamam. Tamam. Seni de basalım.
Bize sade izlemesi kalıyor şimdi. İnşallah şu ortaya kadar ilerleyebilirsek şu arkadaşı alabiliriz. Bu arkadaşı alırsak mevzumuz tamam. Bu arkadaş önemli. Bu sağlam biraz. Tamam, bu da gitti. Tamam, artık gerisi çok önemli değil. Evet. Güzel girdik. Fazla bir şey yoktu ama olsun. Ufak ufak toplayacağız. Hızlı bir şekilde bizim yine paramızla iksirimizi maxlamamız lazım ki. Kupa önemli değil benim için şu an. Kupaya çok takmıyorum. İksiri falan boşalsın. Aynen, tamam. Gerisi çok önemli değil. Aynen öyle. yirmi dört binde bonus, elli olsa altı yüz yedi yüz lira para aldık. Burada neyimiz var ödüllerde? Kaynak iksiri diyor. Depo dolu çünkü benim. Bunları mecbur vereceğiz. Devam ediyoruz. Hemen seriden hemen bir daha gidelim bakalım. Sende bir şey yok. Güzel olabilir. Şimdi bu arkadaşı da bakalım bunun şeyi var mı? Hmm, bu biraz zor ama şu orta boş. Orta boş. Ortayı boşaltabiliriz. Boşaltabilir miyiz? Boşaltırız. Aynen. Aynen. Ama bir, bu arkadaşın şeyleri nerede? Ee, şurada bir var. Bir şurada var. Şimdi bu üç tane de kırılır mı bilmiyorum. Tamam, kırılıyor. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane de şurada var. Şuna dokunmayacağım. Çok güzel. Şu zaten buna yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi buna buradan gireceğiz direkt. Sağ çapraz sağ bölgeden gireceğim. Çünkü öteki taraftan giremem. Sıkıntı. Duvarı delmem lazım. Acil. Duvarı delemezsek bittik, geçmiş olsun. Çok güzel. Barbar için duvarı delmek şart. Duvarı delemezsek önümüzü açamıyoruz. Şimdi bakalım buradan ne toplayacağız. Abi sola kaymayın ejderler ya. Sola kaymayın ya. Ortaya abi be. Ortaya abi. Hadi barbar. Hadi yavrucuğum. Bizim barbar ne oldu bu arada? Barbarcığım neredesin canım? Ha, şurada. Abi sola kayıyor. Sola kaymaması lazım. Duvara, evet, duvara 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 duvara. Çok güzel. Çok güzel.
Yani ne kadar aldık buradan? Çok fazla şey yapamadık. Sola sağa dağıldı. Aslında ben ortaya gitmesini bekliyordum ama gitmedi ya. Yani. Yine zarar yazmadık buradan. Çok da kötü değil ama iyi de değil. Hemen seriden bir daha gidelim. Aynen. Şimdi bu yedi yüz küsür. Şöyle büyük miktarlar bulabilirsek çok güzel olur. Seriden dört yüz küsür. Para lazım, para, hadi. altı yüz doksan sekiz. Yani girilebilir ama daha büyük bakacağım. Ha Hasan. Hasan mı? Hasal. Hasah. Ne bileyim, garip bir şey ama. Yani niye bunu eksik yazdım veya tam yazdım ben mi anlayamıyorum. Bilmiyorum, anlamadım. Yani buraya girebilirim ama şu an zaman kaybı olur. Hmm, hadi bakalım. Yani burası dağınık bak, mesela buraya girilir. sekiz yüz sekiz yüz para alabiliriz buradan. Şimdi biri burada. Şöyle üç. Ee, şöyle üç. Şöyle üç. Çok güzel. Bir de şu iki de şuna at. Çok güzel. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. Şuradan giriş yapalım. Şöyle girerse arkadaşlar daha iyi oluyor. Köşeli almış oluyoruz. Şöyle hemen şunu alacağız. Devam et oğlum. Hadi bakayım. Çok dağınık değil de böyle bak mesela şunu dağılmaması lazım. Şu köşeye gitmemen lazım. Ortaya doğru gelmen lazım senin. Z'ye gelene kaçıyorsun hemen ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop hop hop. dört K oldu. Diğeri de dört K olur. dört dört sekiz K. Güzel. Alacağımı da aldım aslında. Bir şey de kalmadı. İyi de gidiyoruz. Sol ve sağ köşeyi boşaltıyoruz. Burası zaten burada bittik. Okçu kraliçemiz duruyor. Ağırlığı buraya verdik. Ejderler hep bu tarafa kaçtı. Bizim barbarcığım nerede? Oo, barbarcığım zıplaya zıplaya gidiyor vallahi.
Aynen. Güzel güzel güzel. Tamam. Şu yüz otuz dört dağılım. Acımayalım paraya çünkü para lazım. Evet, çok güzel. Evet. Şunu da aldık mı olayımız tamam. Bence tamamız. Yani bir sekiz, sekiz, sekiz yaptık. dört dört de buradan geldi. Çok güzel. Evet arkadaş, ben şimdi hemen biraz daha altın topluyorum. Ondan sonra dönüyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Yeni gelmedik, geri geldik. beş bin, beş milyon beş yüz otuz üç oldu. beş bin dört yüz doksan yedi'de şey oldu. Şimdi şuraya gireceğim. Burayı, e, şimdi gördüm. Göstermek istedim size de. Buranın birer milyon parası var. Ben bunu alırım. Ben bunu bence bu arkadaştan alırım diye düşünüyorum. Alırım da yani. Şuradan hemen hızdan girersek seriden alırım. Yani sağa doğru kaymaz, düz giderseniz beyim. Heh. Evet düz. Evet düz. Heh. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arada öleceksiniz tabii ki de. Yani siz de istiyorsunuz hiç ölmeyelim ama yapacak bir şey yok. Hadi hadi git şunu öldür. Bak ya nereye gidiyor ya. Hadi ya. Hadi ya. Abi yanlış şeye saldırıyorsunuz ama iyi, bayağı da para aldınız yani. Yani evet. altı bin küsur oldu. Güzel. Bitti herhalde benim tahminim. yüzde altmış beşini alabildik. Yeterdi. Bana göre yeter. Hepsini alsam daha iyiydi ama alamadık işte. Şimdi hemen bir yarışmacımızı daha davet ediyoruz. Hemen davet ediyoruz abi. Geç. Hemen seriden. Sen de geç.
En büyük hayalim şu ortadan girmek abi. Deneyeceğim. Onun için önce şurayı almam lazım. Hatta bir iki üç, bir iki üç yapalım. Bu ikisi gitti. bir iki üç yapalım. bir iki yapalım. Tamam, çok güzel. Bak şimdi. Şimdi o şeyi oraya koyarsak olmaz. Şöyle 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 yapalım. Sonra böyle yapalım. Patlatsın. Böyle yapalım. Bu da bunu patlatsın. Böyle yapalım. Çok güzel. Bakalım ne olacak. Bence başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel. Yani kuleyi de alabilirsek hadi. Çok güzel. Tamam. Güzel. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Ortaya aldık mı gerisi bir şey değil yani. Orta önemliydi. Orayı da aldık zaten. Yani şunlar evet götürebilir işi. üç, dört, beş tane şey var. Şöyle sağdan sağdan yekten yekten yürüsünler bakalım. Hadi bakalım. Hop, kaç, kaç iki binden olsa iki, dört, altı, üç, üç, dört, dört, beş tane şey yapabiliriz. Ee, ne derler? Hadi be. Abi ortaya girme. Ortada zaten bir şey yok. Bakayım bunun şeyleri nerede ya? He, altta kalmış. Alırız alırız ya. yüzde elli sekiz zaten. Aşağı aşağı. Evet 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 çok güzel. Aşağı aşağı. Oo, sizin H P'ler bitik. Siz yarıda kalırsınız. Yapacak bir şey yok. Evet. Buradan dört yüzümüzü de aldık. sekiz yüz çok güzel. Şimdi şuraya geliyoruz. Şunu çekiyoruz. yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz lirayla yolumuza bakıyoruz. Kasayı maxlayamayacağım. Uzun sürüyor arkadaşlar. Sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. Bu arada e, buraya kadar izleyen arkadaşım için söylüyorum. E, teşekkür ediyorum öncelikle buraya kadar izlediğin için. Bir de şöyle bir şey var. E, elli aboneye geçtim şu an. elli aboneden fazla oldum ama problemimiz şu. Daha şeyim açılmadı. E, canlı yayınım açılmadı. Niye açılmadı bilmiyorum. Doğrulamayı falan yaptım. Canlı yayını bekliyorum. Çekiliş yapacağım. Ve herkesin huzurunda yapacağım. O gün hangi oyunu oynuyorsam o oyunla çekiliş yapacağım. Söz verdim çünkü.
Buraya kadar sabırla izleyen kardeşim, özellikle sana söylüyorum. Sen buraya kadar bu videoyu izlediysen sen o çekilişten faydalanacaksın kardeşim. Ve inşallah o çekiliş sana da çıkacak. Artık o gün oynadığım neyse veya belli bir oyun seçeceğiz. O oyunda vereceğim. Hangi oyunda istiyorsanız o oyunda vereceğim arkadaşlar. Amacım o olacak yani hangi oyun fark etmiyor benim için. Onda vereceğim. Knight Online'da oynayan adama Knight Online'den G B vereceğim. Ne çıktıysa onu. Nakit isteyene nakit vereceğim. Veya ne bileyim işte ee, kardeşim ben falanca oyunu oynuyorum. Ben burada işte istiyorum diye de oradan vereceğim. Sıkıntı yok. Yani çekilişimizin bir şartı yok yani. Evet. Videoyu da buraya kadar izleyen arkadaşım teşekkür ediyorum sana. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.